Böyle biraz hızlı atıyor mu kalbin? Evet, benim de. Eğer çocuğunuzu biliyorsanız şayet siyah üstü altı yeşil.
Çok eğleniyorum.
Teşekkürler Bilal Soykan diye
Zıp zıplara bindim, pamuk şeker yedim. Halka atmaca oynadım, dondurma yedim. Teşekkür ediyorum bizi eğlendirdiği için. Etkinliklerin devam etmesini istiyorum.
Etkinliklerde dans ettik. Çeşitli balonlar vardı, onlara bindik. E, belediyemizin bize sunmuş olduğu dondurmalardan, pamuk şekerlerden olsun. Buradaki bütün imkanlardan yararlandık. O kadar çok eğlendik ki zaten şu an yüzümden de belli oluyordur. Herkese çok teşekkür ediyoruz. E, palyaçolar çok iyiydi, bizi çok eğlendirdiler. Harikaydılar. E, Bilal amca başkanım, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederiz. <laughs>
Parkurlara biniyorum. Dondurma yiyorum. Eğleniyorum. Burada olduğum için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim bizi eğlendirdikleri için.
Değerli misafirler, elli dört Adana Adana Fatsa yüz yirmi yedi.
Uzun bir pandemi süreci yaşadık. Çocuklarımız, ailelerimiz evde çok sıkıldılar. Ee, bayram tatilinin de başladığı bugünlerde hem yaz spor okullarının açılışı, Kaymakamlığımız, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüzle birlikte düzenlediğimiz yaz spor okullarının açılışıyla birleştirerek e, Böyle çocuklarımızın, ailelerimizin pandemiden sonra şöyle bir nefes almalarını, e, rahatlamaları maksatlı böyle bir etkinlik düşündük. Çok da iyi oldu. Ben bu kadar ilgi açıkçası ben dahi beklemiyordum. Ama insanlarımızın da çocuklarımızın da buna ihtiyacı varmış. Bunu da gördük. Biraz da pandemi kurallarını ihlal etmeden işte girişte ateş ölçerler, dezenfektan dağıtımı, maske dağıtımı şeklinde e, ve alanın hemen hemen her tarafında her e, e, etkinliğin başında dezenfektan koyarak da biraz da şeyi de kollamaya çalıştık. E, e, çocuklarımızın sağlığını, ailelerimizin sağlığını da korumaya çalıştık. Ben hani bu kadar evet ilgi bekliyordum ama bu kadar ilgiyi ben dahi beklemiyordum. Hakikaten hem çocuklarımızın hem ailelerimizin buna ihtiyacı varmış. Dün başladık. İşte çarşı içinden kortej eşliğinde alana geldik. Akşam on birde bitirdik. Bugün çok sıcak diye biraz altı buçuk yedi gibi başladık. Gece işte on ikide bitireceğiz. Allah nasip ederse bunu da geleneksel hale getirip yirmi üç Nisan'da entegre edip her yıl Akyazı Belediyesi Çocuk Şenliği yirmi üç Nisan'da olacak. Belki on dokuz Mayıs'ta Gençlik Şöleni düzenleyeceğiz. Ee, dediğim gibi uzun bir pandemi sürecinden sonra çocuklarımıza da ailelerimize de iyi geldiğini düşünüyoruz. Herkes çok eğleniyor. Biz de çok mutlu oluyoruz tabii böylelikle.